Merhaba arkadaşlar, YKS başvuruları devam ediyor. Bu videomuzda üniversite sınav sisteminde sınav günü sınava gireceğimiz yeri, ili nasıl seçeceğizle ilgili YKS kılavuzunda yer alan bilgileri paylaşacağım. Burada 3 tane başlık göreceğiz. Deprem bölgesinde YKS adayları sınav giriş yerleri nasıl seçecekler? Açık lise öğrenci ve mezunları nasıl seçecek? Ve İstanbul'da sınava girmek isteyen adaylar için sınav giriş yerlerini nasıl seçebilirler, nasıl işaretleyecekler? Bununla ilgili paylaşım yapacağız. Bu bilgileri arkadaşlar YKS 2023 kılavuzunun 8 ve 9. sayfalarında da bulabilirsiniz. Öncelikle deprem bölgesindeki YKS adaylarımızla ilgili bu yıla özgü bir kural. Tüm deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza, öğrencilerimize geçmiş olsun dileklerimi tekrar iletiyorum. Adres ili veya okulunun bulunduğu il Adana, Adıyaman, Diyarbakır, Gaziantep, Hatay, Elazığ, Kahramanmaraş, Kilis, Malatya, Osmaniye ve Şanlıurfa olan adaylar. Bu alanlara istedikleri il veya ilçe sınav merkezinin adını ve kodunu yazabilecekler. Öncelikle bunu belirtmiş olalım. Tekrar adaylarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz ve başarılar diliyoruz. Bu bölgelerin dışındaki, bu şehirlerin dışındaki diğer adaylar sınav merkezi tercihleri alanlarına adayın adresinde yer alan merkez, okulunun bulunduğu merkez veya bu merkezlere yakın olarak merkezimizce belirlenen sınav merkezlerinden birini yazabilecekler diye ifade edilmiş. Bir diğer açıklama açık lise öğrencisi ve mezunları ile ilgili. Açık lise öğrencisi ve mezunu adaylar atamada kullanacak okul ili olarak MEB e-okul sisteminden alınan bilgiler doğrultusunda adayın yüz yüze eğitim aldığı son il olacaktır denmiş. Diyelim ki öğrencimiz en son işte Ankara'da yüz yüze bir okula devam ediyordu. Daha sonra açık liseye geçti. Açık liseye diyelim ki başka bir şehirde ama en son yüz yüze eğitim aldığı okul eğer Ankara'daysa sınav merkezi olarak o il olacaktır diye ifade ediliyor. Bir diğer arkadaşlar açıklamada İstanbul'da sınava girmek isteyen adaylarla ilgili. İstanbul'da yoğunluk olabileceği durumuyla ilgili olarak İstanbul'da sınava girmek isteyen adaylar için şu kurallar belirlenmiş. Birinci kural şu. İkamet adresi ili ile mezun olunacak okul ilinin ikisi de İstanbul'sa. Yani hem İstanbul'da ikametin İstanbul'da hem de okuduğun okul, mezun olduğun okul İstanbul'daysa bu adaylar İstanbul'daki bölgelerden istediklerini sınav merkezi olarak birinci ve ikinci tercihlerinde gösterebilecekler.
İkinci kural şu şekilde, kriter şu şekilde. İkamet adresi ili ile mezun olunacak okul ilinden yalnızca biri İstanbul'da olan adaylar. Yani diyelim ki İstanbul'da ikamet adresin İstanbul ama sen işte başka bir şehirdeki liseden mezun oldun. Veya işte mezun olduğun okul İstanbul ama senin ikametin atıyorum Kocaeli'nde hani gibi. Birinden biri farklı. Sadece biri İstanbul ise sınav merkezi tercihlerinden sadece birini İstanbul'daki bölgelerden yapabileceklerdir denmiş. Üçüncü bir kural olarak da arkadaşlar yine İstanbul sınava girmek isteyen adaylarsa ikamet adresi ili ile mezun olunacak veya olunan okul ilinin ikisi de İstanbul dışıysa İstanbul'da sınava girme tercih yapamayacaklar. Burada arkadaşlar ikamet adresi yani İstanbul ikametin İstanbul değil, okulun da İstanbul değil. O zaman sen ne yapamıyorsun? İstanbul tercih edemiyorsun. Bu kurala sadece kimler dahildir arkadaşlar? Deprem bölgesindeki YKS adaylarımız istedikleri il ilçeyi seçebiliyorlar. Hani onlarla ilgili değil. Ama diğer adaylar için eğer İstanbul sınava girmek istiyorlarsa bu üç tane kritere ne yapmaları gerekiyormuş? Dikkat etmeleri gerekiyormuş arkadaşlar. YKS başvurusunda kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Sınavda da başarılar diliyorum şimdiden. Eğitim ve psikoloji ile ilgili paylaşımları takip etmek için bana abone olmayı ve desteklemeyi unutmayın. Desteklerseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.